Alo. Alo, kimsiniz?
Ne oluyor? Kim o Zeynep?
Tilki abi sen misin?
Ne?
Tilki abi. Üzülme ne olur. Sana hiç kızmadım. Neden gittiğini biliyorum. Bizi korumaya çalışıyorsun. Sözünü tutamadın ama istemeden ne olduğunu biliyorum. Kendine hiç kızma ne olur. Çünkü ben sana hiç kızmıyorum.
Dondum dondum. Kimle konuşuyorsun sen?
Aynı ablanın sesi mi o?
Söyle neredelerse gelsinler. Sizi özledik falan de.
Kimse kızgın değil size. Üzülmeyin.
Zeynep.
Bizi merak etmeyin. Biz iyiyiz.
Zeynep neler diyorsun? Tamam, kapa şu telefonu.
Gidin. Çok uzaklara gidin. Kimse sizi bulamasın. Kimse size zarar veremesin. Çok mutlu olun. Sizi çok seviyorum. Hepimiz sizi çok seviyoruz.
Zeynep ne diyorsun Allah aşkına? Hayatta gelmezler böyle söylersen.
Ben gelmelerini istemiyorum ki. Biz mutlu olamadık, onlar mutlu olsun.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ne istiyorlar bizden? Ne istiyorlar halimizden? Zeynep'in yüzü gitmiyor gözümün önünden.